Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karnıyarığın en güzel haliyle geldim. Hem yapımı kolay, kızartmadan yapıyoruz. Mutfağımız kesinlikle kirlenmiyor, kokmuyor. Bu tarife bayılacaksınız. Şöyle biraz akşamüstü olduğu için tam net görüntü veremiyorum. Şöyle bir tane servis tabağıma biberimden alıyorum. Ve bir tane de patlıcan. İlk önce patlıcanlarımı pişirmekle başlayacağım. Patlıcanlarımı hazırlamaya başlıyorum. Böyle kafa taraflarını alıyorum. Önceden güzelce yıkadım patlıcanlarımı. Patlıcanlarım bir yerden hediye geldi. O yüzden böyle büyüklü küçüklü, ama siz pazardan alırsanız böyle küçük boyunu seçebilirsiniz. Hem görüntü olarak hem de servis tabağına koyduğunuzda daha hoş görünecektir. Ben servis yaparken böyle ortadan böleceğim piştikten sonra. Şimdi bölersem içini doldurması çok hoş olmaz. Dökülür içinden. O yüzden şimdilik böyle yapıyorum. Ve bu fırında pişirme yöntemiyle gerçekten hem sağlık açısından hem de kolaylık bakımından çok iyi oluyor. Hem eviniz, mutfağınız yağ kokmamış oluyor. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra ister bıçakla isterseniz böyle bir soyacağınız varsa şöyle üç yerinden kesebilirsiniz. Bu şekilde çok kolay oluyor. İçini hazırlarken patlıcanlarımız da pişecek ve bize çok kolaylık sağlayacak. Yani bir kere yaparsanız inanın kızartma işlemini artık bırakacaksınız. Kesinlikle yapmak istemeyeceksiniz. Zaten fırında da aynı kızarmış tadı alacağız sıvı yağla yağladığımız için. Bakın kısa bir süre içinde, hatta bu da birazcık yamukmuş ama gene de ziyan olmasın diye ben bunu da değerlendirmek istedim. Şöyle kabuklarımızı bir kenara alalım. Hemen şöyle, hatta bidonumdan bile boşaltıyorum. Şöyle üzerine birazcık sıvı yağ akıtıyorum. Böyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ akıttım. Sonra şu fırçamla güzelce her yerini yağlıyorum patlıcanlarımın. O kızarmış tadı alabilmek adına bu işlemi mutlaka yağlama işlemini yapalım.
Fırınımı 200 derecede çalıştırdım. Hemen fırınıma koyacağım. Yarım saat içinde de pişecek. Gene de kontrollü fırından fırına da değişebilir. Siz arada kontrol edin. Böyle çok pişmesin. Sonra içini doldurduktan sonra da pişireceğiz biraz. İnanın çok zevkli bunun yapımı. Hiç mutfağınız kokmadan, böyle aşırı böyle yağ tadı olmadan enfes bir karnıyarık. Gerçekten çok beğeneceksiniz bu tarifimi. Şimdi güzelce her yerini yağladım. Birazcık tepsimde boş yer bırakıyorum. Hepsini patlıcanla doldurmadım. Biber yapacağım. Biberleri ilk aşamada kızartmaya gerek yok. Şimdi 200 derecelik fırında yarım saatliğine pişirmeye gönderiyorum. Patlıcanlarımı fırına gönderdim. Tavamda yarım kilogram yani 500 gram kıymam var. Dana ve keçi karışık. Hemen ocağımın altını yaktım. Pişmeye başlayacak, kavrulacak güzelce. Bir yandan da 3 adet domates, 2 adet soğan, 1 demet maydanoz, 3 adet biber ve 4 diş sarımsak var. Vaktinizi almamak için hemen doğrayıp geliyorum. Kıymamın hafif rengi döndü. Böyle çok pişirmemize gerek yok. Fırında da pişeceği için hafif böyle rengi dönünce yeterlidir. Şimdi yarım çay bardağı kadar ben şöyle göz kararı koyuyorum. Zeytinyağı ekledim. 2 yemek kaşığı salçam var. Şöyle güzelce bir kavuracağım ilk önce bunu. Salçam çok az kavruldu ama gene de çok kavurmadım. Şöyle doğramış olduğum soğan ve biberleri içine ilave ediyorum. Çok güzel bir şekilde böyle soğanlar, biberler içinde kaybolana kadar pişireceğim. Soğan sevmeyenler isterse koymayabilirler. Buradan çok sevdiğim bir ablam aklıma geldi. O hiç soğan sevmiyor. Sanırım bu tarifi görünce kriz geçirebilir. Lütfen kriz geçirmesin, soğansız da yapabilir. Yeterince pişti. Şimdi domateslerimi ilave ediyorum. Ve domateslerim de güzelce pişene kadar devam ediyorum.
Bu aşamaya geldi, pişti. Bol sebzeli, kıymalı bir harcımız oldu. Dilerseniz sebzelerini biraz daha az da koyabilirsiniz. Şimdi tatlandırması için bir tatlı kaşığı karabiber ilave ediyorum. Hatta birazcık daha fazla koyacağım. Biz çok seviyoruz. Pul biber koyabilirsiniz. Salçam tuzlu olduğu için ben tuz koymadım ama salçanız tuzsuzsa tuz da ekleyebilirsiniz. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum bu aşamada. Ve doğramış oldum maydanoz ve sarımsaklarımı. Sarımsaklarımı da doğradım. Şimdi güzelce karıştıracağım. Ve patlıcanlarımızı doldurma işlemine geçebiliriz. İç harcımı hazırladım. Şöyle bir kenara koydum. Malzemelerimi de hazırladım. Patlıcanlarım fırından çıktı. Şimdi içlerini açacağım. Şöyle bir kaşık ve bir çatal olursa ilk önce çatalla açtırıp şu şekilde patlıcanlarımın hepsini bu şekilde açtım. Şimdi güzelce böyle sanırım dolu dolu 2 yemek kaşığı yeterli olacak. Bu şekilde hepsini dolduruyorum. Karnıyarığım hazır. Bu şekilde kocaman bir fırın tepsisi çıktı. Şöyle ben de domates sosu vardı. Böyle konserveye hazırlamış oldum. Onu sulandırdım ve patlıcanlarımın üzerine döküyorum. Eğer yoksa salçayı da böyle çok sulu bir şekilde hazırlayıp o şekilde de dökebilirsiniz. Şöyle bolca bolca hemen gezdirelim hepsinin üzerine. Sulu sulu pişsin, kuru olmasın. Şu biberlerimiz de hepsi enfes gözüküyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer mesela sarımsak yemiyorsanız içinden sarımsağı çıkartabilirsiniz. Maydanoz sevmiyorsanız onu çıkartabilirsiniz. Keza soğan da öyle. Dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Sosumu döktükten sonra domatesimle şöyle üzerlerine koyacağım.
Tam da akşam üzeri oldu, gün batımı. Akşam yemeğini sıcacık çıkacak fırından. Fırınıma bu şekilde göndereceğim. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, bir sonraki tariflerden haberdar olmak için zili açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol like'larınızı bekliyorum. Hoşça kalın.